Meryem'in nişan törenindeyken Mesude davetliler arasında salınan güzeller güzeli Serpil'i gördü. Sorup soruşturdu. Kimdi? Hemen oğlunu çağırdı. İhsan, İhsan, gel oğlum. İki dakika, gelir misin? E, buyur anne. Ne oldu, bir şey mi var? Ne istiyorsun? Mesude, şurada şurada, kapının solunda duran kıza bakar mısın? Şey, tanıdık galiba ya. Ee, sen tanıyor musun? Kimin kızıydı bu? Kimin kızı olduğunu biliyor musun? Ben tam çıkaramadım da. Bu açıkça ben kızı beğendim. Bak oğlum, sen de beğenirsen demekti. Ee, tanımıyorum, tanımıyorum annem. Ay ama tanışmayı çok isterim. Çok güzel, dedi kafasını sallayıp iç çekerek. Top artık Mesude'ye geçmişti. Ve Mesude, e, Hayriye abla, Hayriye abla, bak şurada kapının solunda duran hani şu güzel kız. Kimin kızı? Neyin nesidir? Vallahi pek güzelmiş maşallah. Başı bağlı değilse benim İhsan'la aralarını yapsak yakışmazlar mı ya? Yakışmazlar mı sence? Hayriye, aa bizim Serpil ayol, Serpil o. Emrullah'ın yengesinin yeğeni. Pek hamarat kızdır. Bir saygılı, görgülü, öyle temiz. Açık gözlü, iş bitirici ha. Mesudeciğim, bilirsin bak, ben böyle işlere aracı olmam. Risklidir. İyi olur Allah'tan, kötü olur benden bilinir diye korkarım. Ama, ama bu kıza vallahi kefilim. Yakından tanıyorum. Sizin ailenizi de tanıyorum. İhsan oğluma da kefilim. Bir yanlışını görmedim Allah için. Mesudeciğim, hazır herkes buradayken ben gidip Serpil'in annesine anlatayım. Onlar da İhsan'a bir baksınlar hazır buradayken. Bakalım, ilk izlenim için dış görünüş önemlidir. Konuşup tanıştıkça içlerini de anlarlar deyip Serpil'in annesi Şükran yengenin yanına yanaştı. Ayaküstü anlattı ve İhsan'ı gösterdi. Serpil'i çağırdı Şükran Hanım ve kızına kısa bir özet geçip İhsan'ı gösterdi. Serpil ve İhsan göz göze geliverdiler birden. Ne yapacaklarını, ne tarafa bakacaklarını şaşıran iki genç daha sonra defalarca kaçamak bakışlarla göz göze geldiler. Anlaşılan gözlerden de onay çıkmıştı.
Hayriye Hanım dünür daveti yapıyordu. Tesadüf bu ya. Serpil kızımız da ikramlarda, yemekte yardımcı olmak için gelmişti. Mesude Hanımlar ailece gelmişlerdi ve İhsan'la Serpil'i kaynaştırma operasyonu başarıyla sürecekti. Aradan altı ay geçti. Altı ay sonra Ergün artık evlenmek istiyordu. Ev tutulmuş, dayayıp döşenmişti. Bu arada yeni nişanlılar Serpil ve İhsan en büyük yardımcıları olmuştu. Yardım amacıyla sık sık buluşup görüşüyorlardı. Tanıdıkça daha da çok sevip bağlanıyorlardı. Meryem'in düğün günü gelip çattı. Hazırlıklarla geçen günlerin ardından düğün günü kuaförde geçti. Serpil akşama kadar hiç yanından ayrılmadı. Gelin görümce iyi vakit geçiriyorlardı. Damat Ergün de çok şık olmuştu ve düğün başladığı gibi eğlenceli, güzel bitti. Meryem'in boş kalan sandalyesi, yokluğu hüzünlendirdi. Buruk bir kahvaltının ardından işbaşı yapacaklardı baba oğul. Tamirhanenin yolunu tuttular. İso ustalaşmıştı. Bir aracı en küçük parçasına kadar ayırıp yeniden toplar, nerede ne arızası var hemen anlardı. Meslek lisesini bitirdikten sonra yüksekokul okumayı istememiş, babasının yanında iş hayatına atılmayı seçmişti. Babasıyla her zaman iyi anlaşırlardı. Ama şimdi daha çok birlikte olmuş ve daha iyi tanımışlardı birbirlerini. Aralarındaki manevi bağ daha da sağlamlaşmıştı sanki. Ben askere gitmeden önce senin düğünü yapalım abi. Arka arkaya eksilirsek yıpranır annem babam diyen İso'nun aklında abim evlenir, bu eve gelin getirir düşüncesi vardı. Ama öyle olmadı. Düğün hazırlıklarına başlamadan daha hemen kiralık ev bakmaya başladılar. Ben böyle olacağını bilsem biraz daha durun derdim diyerek üzgün yüz ifadesiyle baktı babasına. Latif Bey şakayla karışık, böylesi daha iyi oğlum, ev ev üstüne olmaz. Kurulu düzen bozulmaz, boş ver. Ama, ama yüreği, gözleri aynı şeyi söylemiyordu. Kırgındı. Zoraki gülümsedi. Ve E daha ne isterim evlat? Sen askere, Mustafa üniversiteye, İhsan da karısıyla kendi evine, Meryem zaten evinde. Bırakın da ben de karıcığımla ikinci baharımı yaşayayım değil mi? Evliliğimin tadını çıkarayım. Baş başa kalalım biraz. Sizlerin telaşıyla bu kadar ilgilenebildim. Biraz şımartayım güzel karımı değil mi ama? Yeni yetme gençler gibi. Neyse ki Mustafa kazanamamıştı üniversiteyi. Her şerde bir hayır vardır derler ya. Yalnız kalmaktan kurtulmuştu babası. Babasına yardım ederken üniversite için de hazırlanacaktı Mustafa. İhsan ve Serpil dillere destan bir düğünle evlenip evlerine yerleşmişlerdi bile. Serpil mesafeli olmayı seçiyor, çok samimi olamıyordu. Düğünden üç ay sonra İso uğurlanmıştı askere. Mesleği olduğu için askerde de araçların bakım ve tamir işlerini yapacaktı. Şimdiden özlemişti annesini babasını. Askerlik anıları tüm erkeklerin hem şikayet edip sızlandıkları hem de gururla anlattıkları anılardandır ya. Hele asker arkadaşları. İso'nun da Afyonlu bir arkadaşı olmuştu, Ramazan. Çelimsiz bir gençti. Tamir işlerinden anladığını, sanayide çalıştığını söylüyordu. İso be, komutan seni seviyormuş. Beni senin yanına aldırsana. Vallahi yüzünü kara çıkarmam. Anlarım bak arabalardan deyip boyun bükmüştü. İsmail komutana rica ediyordu. Zaten bir yardımcı alması gerekiyordu. Ramazan'ı sevmişti. İyi anlaşıyorlardı. Onun olmasını tercih ettiğini anlattı. Böylece daha verimli çalışabilecekti ve onay aldı. Tamam dedi komutan. Tamam. Peki, yazsınlar hemen yazısını. Başlasın. Kaytarmak, gır gır, şamata istemem ona göre deyip tembih etti. İso elinde kağıtlarla, evraklarla döndü. Ramo'ya müjdeyi verdi. Tamamdır kardeşim, beraberiz dedi. Kardeş gibi sevdiler, yakınlaştılar. Ramo konuştuğu kıza anlatıyordu Ayşe'sini. Komşu kızı Ayşe'yi sık sık dilinde türküsü Ayşem, Ayşem deyip gezinirdi. Çok özlüyordu sevdiğini. İso, iyi ki benim bir de sevdiğimin hasreti eklenmedi. Annemin, babamın, kardeşlerimin özlemi yetip yetip artıyor zaten dedi. İçi burkulmuştu. Yedi aydır burada Ramo ve Ayşe'nin hayaliyle askerlik ediyorlardı. O gün, o, o olmaz olası gün.
Gelen haber sonrası Ramo kendini kaybetmiş, başını duvardan duvara vuruyordu. Avaz avaz bağırıp ağlıyor, hatta abartısız böğüre böğüre inletiyordu koğuşu. Ne oldu kardeşim, bir anlat hele, ne oldu anlamıyorum Ramo, kime ne olmuş? Sakin ol, dur, dur sakince anlat, yavaş anlat, ne olmuş kardeşim? Ayşem, Ayşem, Ayşem kaza geçirmiş. Ben nasıl yaşarım? Ben ne ederim? Kardeş, ben ne ederim? Yol göster. Bir şey söyle, kurban olurum, ben ne ederim? Ya öldüyse, ya öldüyse ölmemiştir değil mi? Ölmemiştir de İso. İso ölmemiştir de. Ne olur, ölmez lan. Ölmez değil mi? Tamam, tamam, sakin ol Ramo, dur hele. Dur hele kardeşim. Derin bir nefes al. Derin bir nefes al. Hadi, hadi anlat bana. Ne kazası geçirmiş? Durumu nasılmış? Yavaş yavaş anlat. Anlarsam yardım edebilirim Ramo. Yardım etmek istiyorum kardeşim. Minibüsteymiş, minibüsteymiş. Çalıştığı marketten eve dönüyormuş. Trafik kazası dediler, trafik kazası. İso, İso ölmez değil mi? Ölmez, ölse, ölse ben, ben anlardım ölse. Ölse ben bilirdim. O ölse ben ölürdüm. O ölse ben yaşar mıyım? O, o yaşamıyorsa ben, ben, ben ölürdüm değil mi? İso, İso ne desin bilemedi. Ölmez kardeşim, ölmez. Gencecik kız niye ölsün, ölür mü hiç? Ölmez, korkma. Yaralanmıştır sadece. Ben sana komutandan izin alayım. Sonra komutana durumu anlatan İso geri döndü. Tamam, iki gün çarşı iznine, iki günde mazeret eklen, eklesinler. Gitsin bakalım dedi komutan. İso selam verip çıktı. Geri döndüğünde hala deli danalar gibi ortada dönüyordu ve kendinde değildi. Sağlam bir tokat attı, kendine getirdi. Hadi dedi, hadi kardeşim. Hemen, hemen valizini yapalım da git. İyi haberler getir. Dört gün hasret gidereceksin oğlum, daha ne istiyorsun be dedi. Yolcu etti. Yolcu etti kardeşini. Dönüp dönüp sarıldı. Kucaklaştılar, ağlaştılar. Sanki sonsuzluğa uğurlar gibi bomboş kaldı içi İso'nun. Haber bekliyordu. Hadi Ramo be, hadi kardeşim be, bir iyi haber ver be, bir iyi haber ver. Gece geç vakitte komutanın odasına çağrılıyordu. Allah Allah, hayırdır inşallah. Bu ne ya gece vakti? Aileme mi bir şey oldu yoksa? Yoksa hii, yoksa Ramon'un Ayşe'sine mi? Eyvah eyvah. Komutanım, komutanın yanına gir, gidene kadar neler geçti aklından neler. Telefon açıktı. Komutan, Başıyla işaret edip koltuğa oturdu. Karşıdaki Ramo'nun babasıydı. Süleyman amca. Ağlıyordu hıçkıra hıçkıra. Konuşamıyordu. Konuşamıyordu ağlamaktan. Nihayet derin bir nefes alıp İsmail, İsmail, İsmail oğlum başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Ramo'yu kaybettik deyince istemsizce haykırdı İso. Ne? Ne diyorsun sen Süleyman amca? Şey a- anlamıyorum, anlamıyorum. Bir, bir daha söyle, Ayşe mi öldü? Ayşe mi öldü, onu mu diyorsun? Süleyman amca şaşırmıştı. Herhalde, herhalde acısından, e, acısından böyle e, söylüyor diye düşündü. Yanlış anladı. Ayşe öldü, Ramo da öldü tarzında. Onun acısıyla gibi anladı. Tüh tüh tüh, yazık olmuş kızcağıza. Tüh, başınız sağ olsun. E, bana Ramo'yu versen de onunla da bir konuşsam, dedi ısrarla. Anlamak istemiyordu İso. Yanılmış olmasını ümit ediyordu. Dili sürçtü mutlaka diyordu. Süleyman, Süleyman artık kendini tutmaya çalışmadan ulurcasına bağırdı. Öldü, öldü, öldü İso, Ramazan öldü. Oğlum öldü, öldü. Ayşe'sinin öldüğünü duyunca çekip vurmuş kendini. Yarın ikindiye yetiştireceğiz oğlum. Can kardeşini son bir kez gör, gel. Bu nasıl olur? Bu nasıl olabilirdi? Bu neydi şimdi? Allah'ım aklımı koru deyip başını tuttu elleriyle. Yüreği sıkışıyordu. Beyni karıncalanıyordu. Komutan, komutan zaten ağlıyordu. Revire kaldırdılar İso'yu ve babasını, Latif Bey'i aramışlardı. Korkmuştu Latif Bey, heyecanla. İso, hayırdır oğlum, hayırdır? Ee, neler oluyor, iyi misin, iyi misin aslanım? Babasının sesine sığınmıştı. Küçük bir ağlayan çocuk gibi içini çeke çeke ağladı. Baba, baba, Ramo, Ramo, can kardeşim, Ramo ölmüş. Kendini vurmuş baba, kendini vurmuş. Bunu bana nasıl yapar? İçim acıyor baba. Ben ne yapacağım şimdi? Süleyman amca yarın ikindiye yetiş diyor baba. Ben nasıl yetişeceğim? Ben nasıl gideceğim? Ben nasıl gideceğim? Sakin ol oğlum, sakin ol. Hadi İsom, hadi topla kendini.
Topla aslanım, sen güçlüsün. Korkma, seni ben karşılayacağım oğlum. Korkma hadi, kendine gel biraz. Hadi hazırlan bakayım. Hadi ben sana güveniyorum. Dimdik ayakta olacaksın. Olmak zorundasın. Biliyorsun değil mi? Diyerek İso'ya güç vermişti. İso Afyon'daydı. Süleyman amcaya sarılırken sarsıla sarsıla ağlıyordu. Babasını gördü. Son bir gayretle derin bir nefes alıp Ramo'nun soğuk yüzünü görmeye gitti. Zaten ağlamaktan, kendisini sıkmaktan, yolculuktan bitkin düşmüştü. Ah be kardeşim, ah be Ramo, bu bana yapılır mıydı be diye ağlarken dizlerinin bağı çözüldü ve babasının kucağına devriliverdi. Koca bir kavak gibi. Hemen kolonya koklattılar, kendisine getirmeye çalıştılar. Ramo'nun annesi için evde bulunan hemşire gelip yardımcı oldu. Cenazeler toprağa verilmişti, eve doğru yürüyorlardı. Süleyman'ın bir küçüğü Hüseyin amca anlattı olayın nasıl geliştiğini. Ayşe hastaneye zaten ağır yaralı get- olarak getirilmişti. Öldü ölüyor diye götürmüşler. Müdahale etmişler ama zavallı kız orada nefesini verivermiş. Zaten biz Ramo'ya ağır dediğimizde öldüydü Ayşe. Ramazan da eve uğramadan hemen hastaneye gitmiş. Sormuş, ne bilsinler öldü demişler. Son bir kere gören demiş, Bork'ta görmüş kızı. Ondan sonra bahçeye çıkmış, kafasına sıkıvermiş. Anında can vermiş. Ağabeyimi yengemi de göremeden öldü gitti. Fadime yengem de en çok hasret gitti yavrum, hasretim bana da son bir kez sarılaydın ya diye ağıtla yakıyor dedi. İso'yu görünce de başlamıştı Fadime ağıtlarına. Oğlunun yerine koyduğu İso'ya sarılıp sarılıp ağlıyordu. Hepsi de perişan olmuşlardı. Latif Bey ve İso geri dönüyorlardı. Anacığını da görüp öyle gidecekti birliğine. Mesude davet verir gibi hazırlanmıştı. İhsan abisini, Serpil yengesini, Meryem ablasını ve Mustafa'yı herkesi aynı anda görecek, hasret giderecekti. Yediler, içtiler. Annesinin yemeklerini özlemişti İso.
Doya doya yedi anacığının ellerini koklaya koklaya öptü, başına koydu. Öyle sıkı sarılmıştı ki, koca kavak, kırdın kemiklerimi diye gözyaşlarını oğlunun göğsünde kuruttu Mesude. Meryem ablası hamileydi. Oğlu olacaktı. Oğlu olacaktı hayırlısıyla. İso da dayı oluyordu. Ergün iş için şehir dışındaydı. Mutlu musun abla? Diye sordu İso.